Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bunları alıyoruz. Biraz hastayım o yüzden arkadaşlar. Biraz 5, 4, 3, 2 parladı. Aa,
Time to move to the boom box.
Brock'a kostüm. Brock'u seçmiyoruz. Bir tane Power Drop. Hadi be. Oh my god. İyi bir şey. 10 elmas. Güzel iyisi.
Mythic.
Gizemli, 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 gizemli. Oo, karakter.
Time to rally the troops.
Oh my god. Karakter çıktı. Güzel, güzel.
Rare.
Evet. Devam ediyoruz. Bunları yerleri en sona bıraksak mı diye düşünüyorum.
Super rare.
Çok iyi. Hadi bakayım. Son kaldı.
Rare.
Bundan da iyi şeyler çıktı. Bitirmemize çok az kaldı arkadaşlar. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi. Birkaç tane daha sonra bundan açacağız.
Bringer of doom.
Birlikte bir tur yapacağız arkadaşlar ve şuradaki karşı drop'u kazanacağız. 11 kere üst üste kazandım bu arada. Darby. Maçı yapalım bakalım. Bu maçı da kazanırız. İnşallah Edgar çıkmaz. Edgar çıktı ya. Diğerleri bize bir şey yapamaz da Edgar çok büyük la. Düşünsenize karşımızdaymış Edgar. Lan Shelly gel yardım et. Ben burada tek tek yapamam. Shelly gel takım olalım. Shelly. Bak buradasın biliyorum, takım olalım gel. Bak burada değil. Ya burada o zaman. Aha, gel gel gel. Gel gel. Gel gel gel. Ya kanka gel gel gel.
Salty sea dog.
Ama canımı çok azalttı lan bu.
Salty sea dog. You got pwned by a pirate.
Öldürüyordu beni. Hayır. Oh my god, kazandık.
Show me the booty!
Ve 500 500 1500 falan bir şeyler aldık. Süper Rare.
Super rare.
Yeah. Arkadaşlar, bir tane daha star hediyesi verdi hediyeler. Bir tane daha verdi. Bir tane daha verdi.
Rare.
Bir tane daha verdi.
Super rare.
Daha vermez abi. Oha.
Super rare. Super rare.
Daha verme.
Super rare.
Bak 5 de.
Super rare.
Bam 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 bam.
Rare.
Bam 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 bam.
Rare.
Hadi bir. Ha. Buradan da geldi.
Rare.
Bunlar da geldi. 3 tane açtık.
Rare.
Ve Ender. Bak kaç tane star hediyesi?
Rare.
Krediyle Mortis'i açıyoruz. Lan. Ya 1900 yapmamız lazımmış.
We can do this!
Bir dahakinden sonra ben valla Crow'u seçerim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bay bay.